Üf, şu kadının da ağzına laf vermek istemiyorum.
Oğlum, bu da ben geleceğim zaman niye temizlik yapıyor?
Efendim anne.
Beni mi istemiyor evde?
Yok anne saçmalama ya, ne alakası var?
Ben bir lavaboya gideyim hadi.
Tamam anne. Aşkım annem odaları gezeyim falan demişti bir ara. Gezsin şöyle onu mu?
Ya gezdirelim aşkım, daha yeni temizledim zaten, sıkıntı yok.
Evet tamam bay bay.
Gezdir.
Böyle mi temizlik yapıyorsun sen?
Aşkım bu ne?
Yatakta yemek mi yiyorsunuz?
Vallahi temizledim ben. Biraz önce tertemizdi burası.
Aşkım cipsi var orada, ne ara?
2 saattir oyalıyor beni içeride. Aa.
Ay saçmalama aşkım, gerçekten temiz. Aşkım lütfen mağazaya girelim aşkım.
Hayır.
Ömrüm hadi.
Öldürsen girmem aşkım, hayır.
Öldürsen mi girmezsin?
Hayır.
Hani gelmezdin aşkım, ne oldu? Bir saat bekleteceğim seni, görürsün.
Yükseldim ben, yine bana imrendin sen. Ne bu kıskanç tavrın lan, bir kere de beni bir dinlesen.
Ne yapıyorsun? Sakin ol ya.
Kargo açıyorum biliyorsun.
Aşkım kıracağım.
Çok güzel kargo açarım.
Döndür bakayım neler gelmiş.
Açılmıyor.
Yavaş davran. Üf, çok güzeller. Sizce hangisini asmalıyız arkadaşlar? Yazın bakalım.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني.
Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I wanna go boom, boom. Let's spend the night together, together in my room.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Bakayım aşkım.
Bak bak. Bak.
Oha çok iyi. Ne oldu?
Ne oldu?
Ay şunu iç, karın ne yaptı bana?
Bu ne aşkım?
Aşkım.
Anne dur.
Dur lan. Ağzına sıçtı. Ya bir durun be.
Anne o ne biçim orada?
Ama dursana.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle de kurtul bundan, kura kura kurudun be adam. İçine ata ata ne hale.
Arkadaşlar yani çok korkunç durmuyor mu? <laughs> Etrafta da hiçbir şey yok. Korku filmlerinden fırlamış bir ev gibi görünüyor. Birazdan bizimkileri çok kötü korkutacağım. Bakalım neler yapacaklar.
Aşkım geldiler. Ne oluyor lan burada?
Çok garip şeyler oluyor.
Aa dur dur aşkım.
<gasps> Yılan var, yılan, yılan!
Açılın mekanın sahibi geldi. En tatlı sen şahanesin. Güzelliğiyle can yakıyor benim mekanımın sahibi.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.